Merhaba arkadaşlar, bugün konuşacağımız film James Gray'in Yıldızlara Doğru 2019 yılında yaptığı filmi konuşacağız. Tabii her şeyden önce şunu belirtmek lazım filme girmeden önce. Bir Stanley Kubrick uzay macerası 2001 o film ya da işte daha farklı bir bilim kurgu olan Tarkovski'nin Solaris'ini hatırlayınca bu filmler o filmlerle mukayese edilemeyecek noktada duruyor. Fakat yine de her şeye rağmen bu türde bilim kurgu türünde seyredebileceğimiz filmlerden birisi olmuş. 2019 yılında çekilmiş film. Hangi yönlerden? Bazı yönlerden. Yani bu sinematografik bazı noktalar, belki de belirli yerlerde birazdan konuşacağımız felsefi açılımlar, düzlemler bize sunabilir mi düşünme açısından? O açılardan belki de önemsenmesi gerekir diye bu filmi konuşuyoruz arkadaşlar. Yoksa biraz önce bahsettiğim bir Tarkovski, bir Kubrick filmi beklemeyin. Ama şunu garanti edebiliriz herhalde. Keyifle izlenebilecek bir film. Bir hareket imge sineması. Bir olay örgüsü var. Bir kahramanları var. Ama bu kahramanlar tabii bilindik kahramanlara da benzemiyor. Onu da ifade edelim. Sıradan bir filmde değil. O kadar konuşma ihtiyacı hissetmemizi gerektirecek bazı noktaları da taşıyor diyebilirim. Şimdi filme yavaş yavaş girelim. Filmin öncelikle şunu söylemek lazım. Filmin içerisinde bir baba oğul ilişkisi üzerinden kurulmuş farklı bir yaklaşım var. Bir uzay yolculuğunda geçiyor aslında en temelde. Bu uzay yolculuğu kendisi gibi astronot olan babasının 30 yıldır evden uzak olması, Neptün'de bir yerde olması, kendisinin ise aynı yoldan devam etmiş olması Roy karakterinin. Bu temelli bir şey ama biz işte Neptün'e kadar gittiğimizde yolculukta bambaşka meselelerle de karşılaşıyoruz. Belki de bu yönleriyle farklı bir film olmuş. Şimdi Spacecom diye bir şirket var. Bu şirketi bazı çalışanlarıyla tanıyoruz. Konuşmalarda geçiyor sürekli. Bu yönüyle mesela uzay araştırmaları ve uzay yolculukları bilimle bir noktada özel şirketlerin bir araya geldiği bir durum söz konusu. Bu dikkat çekici. İkinci nokta mesela bu yolculuk esnasında Ay'a yolculuğun bir klasik bir turizm gidiş gelişine dönüşmüş olması, o dikkat çekici. Mesela yemeklerin 125 dolardan olması, belirli bazı yerlerde Ay'da, Mars'ta insanların dünyadakine benzer alışveriş merkezleri kurmuş olmaları. Hatta filmin bir yerinde geçiyor. Birisi diyor ki dünyada yaptıkları bütün o bozuk şeyleri uzaya da taşıdılar diyor. Bu aslında birazcık bir yönüyle vazgeçilmez bir şey. Burada neysek aslında uzaya gidersek, Yakın gelecekte uzayda değişik çalışmalar, yerler, koloniler ya da işte yaşam yerleri oluşturursak muhtemelen burada karşılaştığımız insan, insan ilişkileri ve çevre, insan çevre meselelerini oraya da taşımış olacağız. Bunun görselini ve olay örgüsünü görüyor olmamız bize çeşitli yakın gelecek öngörüleri oluşturabiliyor. Yani biz bunu belki de muhayyile, tahayyül ettiğimizde çok değişik uç noktalara varabiliriz. Ama insanların yapabileceklerinin sınırları çerçevesinde düşünecek olursak o sınırlar bir yönüyle teknolojik, bir yönüyle bilimsel sınırlar. O sınırların oluşturduğu bir atmosferi, film atmosferinin içerisinde o muhayyileyi yerleştiriyor olmamız bize farklı bir katman sunuyor diyebilirim. Şimdi Roy karakteri aslında yıllar önce 16 yaşında babasının terk ettiği demeyelim ona, daha yumuşatalım. Bir görev, bir vazife, bir iş, meslek meselesi, astronot olduğu için görevine gittiği için kendisini yalnız hisseden, babasından uzak hisseden bir karakter, Roy karakteri. Kendisi de astronot olmuş, kendisi de uzay çalışmalarında direkt ve babasının bulunduğu Neptün en gidilebilecek evrende şu o an için, filmin zamanı içinde en uzak yerler. Oraya da zaten Roy'un babası gitmiş. Burada mesele şu: acaba dünyada var olan ve uzayda var olan, Mars'ta, Ay'da var olan şu anda elektrik patlamaları, çeşitli enerji dalgalanmaları zekanın ve antimaddenin neden olduğu bir şey mi? Spacecom'a göre öyle bir şey ve Roy görevlendiriliyor. Roy'un görevi de oraya giderek bunu durdurmak. Hani bu enerji dalgalanmalarını, patlamalarını durduracak operasyonu gerçekleştirmek. Babasını bulup bu babasını durdurmak için gidiyor aslında. Geri dünyaya getirmek için. Böyle zannediliyor, bilinmiyor ama ne yaptığı babasının. Oraya gittiğinde zaten Roy babasının öyle bir şey yapmadığını, bütün çalışanların öldüğünü bir şekilde, babasının yalnız bir şekilde orada kaldığını görüyor ve geri getiremiyor tabii. Geri dönüş mümkün olamıyor. Sadece Roy geri dönebiliyor dünyaya. Burada esas olan tabii insanların kendi idealleri, bilimsel ideal burada tabii bilim kurgu filmi olduğu için babasının bilimsel idealleri, insanlık için bir şey yapma ve yeni bir keşif idealinin o kadar çok aşırıya gitmiş olması, ailesini, kendi çocuğunu terk etmiş olması, tekrar dünyaya dönmek, o küçük dünyanızda benim ilgilendiren bir şey yok. Ben ömrüm boyunca bu uzayla uğraştım ve ben burada devam etmek istiyorum babında konuşmaları bize şunu sorgulatıyor aslında. İnsanlar dünyada belki de uzayda değiller ama yaşamları içerisinde en sevdiklerini unutuyor ya da ihmal ediyor ya da görmezden geliyorlar mı? Büyük bir soru işaretini ile yine bu bilim kurgu üzerinde yeniden karşılaşıyoruz. İnsan bunu yapmalı mı tartışması, yani ideallerin peşinde evet bir şeyi başarmak için birçok şeyinden insan feda etmeli, fedakar olmalı ama kendi sevdikleri, ailesi, oğlu, babası, annesi, yani eşi, bunlardan fedakarlık edebilir mi, etmeli mi? Bu mu acaba ulaşılabilecek en yüksek nokta? Değil tabii ki. Yani bu problemli bir nokta olarak görülüyor.
Zihnimde benim. Filmde zaten çok bunu tartışan bir film ve daha ziyade insanın kendi sevdiklerini terk etmesinin çok da ulaşılabilir bir şey olmadığı Roy cephesinden tabii bu böyle görünüyor. Karakter kendi iç dünyasında yer yer konuşuyor, sorgulamalar yapıyor. Filmde belki de en orijinal noktalardan birisi bu. O bireysel iç konuşmalarının bize yansıttığı çok önemli yer yer felsefi, yer yer edebi, sanatsal diyebileceğim çıktıları var. Bunun dikkatli takip edilmesi gerektiği kanaatini taşıyorum. Diğer taraftan klasik psikolojinin devam ettiğini görüyoruz. Biz bütün astronotlar neredeyse yer yer bazı zorlu görevlerden sonra hemen psikolojik durum tespiti yapılıyor ve bunu yapay zeka araçları muhtemelen üzerinden yapılıyor. Bu enteresan bir durum. Yani psikolojinin bilim kurgu içerisinde bu kadar önemli hale gelmiş olması. Bu beklendik bir şey ama beklenmedik değil ama bir yönüyle de onun standart bir yaşam unsuru haline gelmiş olması dikkat çekiciydi filmde. Psikolojinin bu kadar önemseniyor olması ve bunun uygulama biçimleri yani. Önemseniyor olması belki şu anda da önemli ama uygulama biçimi direkt pratik hayatın içerisine psikolojinin giriyor olmuş olması. Diğer taraftan da doğanın yine devam ediyor olması, uzayda da bunun devam ediyor olması, klasik psikoloji ve doğanın bir metafizik bağlam üzerinden değil de pratik yaşam unsuru olarak devam ediyor. Bu da dikkat çekiciydi. Diğer taraftan belki de dikkat çekici noktalardan birisi de tabii sistemin yine kapitalist sistem üzerinden bilim kurgu, yakın gelecek, uzay çalışmaları ve bilimsel çalışmalar, bunların hepsinin belirli bir ekonomik sistem üzerinden belki de kendini yenileyen bir kapitalist sistem olsa bile faraza bugünkü durumun yine devam ettiğini görüyor olmak ve bu insanlığın bu konuda kendisini farklı bir yaklaşıma getirmiyor oluşu da enteresan bir durum. Yani dikkat çekici bir durum. Diğer taraftan biraz önce de bahsettim. Dikkat çekici noktalardan birisi de bizim dünyada çevre, ekolojiyle ilişkimiz, insanlar olarak çevreyi bozuşumuz, aynı şeyi uzayda da devam ettiriyor olmamız bizi aslında insanlık olarak bir ön uyarı gibi geliyor bana bu filmdeki bazı noktalar. En azından bu işle uğraşan, bilim çalışmaları yapan, teknoloji ve bunun finansmanını sağlayan insanlar için bir uyarı. Yakın gelecekte eğer böyle şeyler olacaksa tamamıyla bütün her şey ekoloji, çevre, yaşamsal döngüler üzerinden kurgulanmalı ve yapılmalı. Aksi takdirde biz dünyayı nasıl bozduk ve bozmaya devam ediyorsak insanlar olarak uzayı da belki güneş sistemini de bozmaya devam edeceğiz. Bunun durdurulması ya da bunun için önlemler alınması gerekir. Tabii ki dünyadan vazgeçmiş değiliz. Dünyanın da düzeltilmesi, dünyanın da bozduğumuz yerlerin yeniden belki de yapılandırılması, yapılanması gerekir. Nasıl ki Yanan ormanların yerine yeni ormanlar dikiyorsak, oluşturuyorsak, yapıyorsak aynı şeyi çevresel durum içinde, diğer çevresel koşullar içinde sağlamaya çalışmamız gerekir diye düşünüyorum. Baba oğul ilişkisinde de yine aslında bir tarafı bize Tanrı İsa meselesine de arka planını bu da böyle bir şey olduğu noktaya da götürebilir. Yani sürekli ulaşılamaz olan, ideal olan baba figürü. Her şeye rağmen aslında izlenebilecek bir film, kritik edilecek bir film. Tabii filmin bazı yönleri daha açımlanabilir, daha farklı imgesel imkanlarla, sinematik imgesel imkanlarla çeşitlendirilebilirdi. Buna çok uygun bir film atmosferi oluşmuş. Bu filme en büyük eleştirim bu. O sinematik, sanatsal, felsefi imgelere açık bir film olmasına rağmen yönetmenin böyle bir yöne yaklaşmamış. Daha ziyade gişe ve belki de seyredilme hususu dikkate alındığı için böyledir, bilemiyorum. Ama sonuçta çok büyük imkanlar var filmin içerisinde. Sanatsal, sinematografik, imgesel açılımlar, veriler ortaya çıkartılabilirdi. Biz de çok farklı bir sanatsal, felsefi bir film izleyebilirdik ama nedense oraya geldiğinde durmuş. Oraya kadar geliyor aslında film. Ama o imgeyi, sinematik, sanatsal, felsefi imgeyi kuramamış. Dediğim noktalarda bize felsefi düşünceyi, tartışmaları, hani ekolojik tartışmaları, ekonomik tartışmaları, insani ilişkiler, baba oğul ilişkiler tartışmalarını gündeme getiriyor. Biz buralardan hareketle düşünebiliyoruz. Farklı meseleler aklımıza geliyor, tartışabiliyoruz. Seyirci olarak sinematik, belki de felsefi açılımlar var. Ama bunu daha üst, bir tık üst seviyeye taşıyacak. Bir Tarkovski vari mesela. Bir üst seviyeye taşıyacak noktaya geldiğinde orada duruyor film. Bu noktada tıkanıklığı giderebilecek belki de yönetmenin kendisiyle eklemeler, bazı noktalarda sinematik imgeler kurma çabası olabilirdi. Olmamış ama yine de belirttiğim noktalardan bizi düşünmeye, düşündürtmeye, ucu açık bazı görsel imkanlarla, sessel imkanlarla felsefi belirli bir noktaya taşıdığı muhakkak. Ortalamanın bir tık üstü bir film diyebilirim. Bu noktada seyredilebilir, keyifle seyredilebilecek bir film noktasında tavsiye edilebilir kanaatini taşıyorum ama eleştirerek, ama düşünerek. Bir başka film kritiğinde görüşmek üzere arkadaşlar. Hepinize selamlar.